Well, am I really here in your arms? 'Cause it's just like I dreamed it would be. I feel like we're frozen in time, and you're the only one I can see. Hey, I've looked all my life for you. Now you're here. And hey, I'll spend all my life with you, all my life. And I never really knew how to love. I just hope somehow I'd see. Oh, I ask for a little help from above. Send an angel down to me. Hey, I've looked all my life for you, and now you're here. Hey, I'll spend all my life with you, all my life. Never thought that I could feel a love so tender. I never thought I could let those feelings show. Now my heart is on my sleeve, and this love will never leave. I know, I know. Hey, I've looked all my life for you, and now you're here. And hey, I'll spend all my life with you, all my life. Hey, I've looked all my life for you, and now you're here. Hey, I'll spend all my life with you, all my life. Hey, I've looked all my life for you, and now you're here.
Süperdi, inanılmaz.
Ee, ilk başta korkacağımı düşündüm ama e, gayet keyifli ve güzeldi. Teşekkür ediyorum her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Güzeldi ama. Bence çok çok güzeldi.
Teşekkürler.
Çok güzeldi. Ee, sanki etrafta çok uçsuz bucaksız gibi, duvarlar falan her şey kalktı. Aynen öyle. Çok sonsuzdu her şey. Çok güzeldi.
Pardon, ne dedin?
Çok çok memnun kaldık. Gerçekten çok değişik bir deneyim oldu. Tasma ve özel işitme duyularımız için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
İnanılmaz bir deneyim. Yani e, yani acayip hissettim.
Şey, yani konsept çok güzeldi. Buradaki arkadaşların, özellikle işte Levent Bey'in samimi içten davranışı, e, sahnedeki arkadaşlar aynı zamanda. Ya her şey çok güzeldi. Sanki yabancı bir yerde değildik. İlk başta yabancı gibi geldi her şey. Ama sonra sanki ben böyle bir sahil kasabasında açık bir mekanda eğleniyormuş gibi hissettim kendimi. Her şey çok güzeldi yani.
Yani e, evet, karanlığın içinde özgürlüğü hissettim ben açıkçası.
Merhaba.
Evet.
Korkularımla yüzleştim. Çok teşekkür ederim. Karanlıktan kork- korkuyordum gerçekten. Artık aştım onu yani resmen. Bıraktın mı? E, bıraktım sizi bu arada. <laughs> Ayrıca e, hiç tanımadığım, görmediğim insanları çok merak ediyorum. Şimdi çıkınca bakacağım. <laughs> Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok güzel ve çok anlamlı bir geceydi. Çok eğlendim. Ee, ve ben e, karanlığın setleri kaldırdığımı düşünüyorum aslında. E, aydınlıkta yan yana gelip bu kadar rahat konuşamazdım herhalde hiç tanımadığım insanlarla. Çok güzel bir geceydi, çok anlamlıydı.
Harika.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok ilginç bir deneyim oldu benim için. Ee, açıkçası korkmaktan çok ben huzur duydum. Ee, o kadar rahattım ki insan bir müddet sonra alışıyor ama tabii ki çok zor olduğunu da farkına vardım.
Ben tek bir şey söyleyebilirim. İnanılmaz keyif aldım.
Ee, çok mükemmel bir deneyim, çok değişik. Ee, organizasyon da güzel. Ee, karanlıkta e, yemek yiyorsun, tat alıyorsun, ondan sonra müzik var. E, kulak farklı algılıyor her şeyi. Kulağın açılıyor, yani dilin tadın açılıyor. Hepsi süperdi, çok değişik bir deneyim.
Hakikaten çok güzel bir deneyimdi. Yani e, bir kere diğer Duyu organlarımızı biraz daha fazla kullanabilmek ve bunun zevkine varabilmek çok hoş bir duyguydu ve çok güzel bir organizasyondu. Yani gerek e, arkadaşlarımızın, mesela Müjde Hanım'ın e, gü- güler yüzlülüğünü hissettik ve bütün organizasyonun aslında ne kadar tamamlayıcı ve bütünleyici olduğunu gördük. Hakikaten çok güzel bir deneyimdi. Çok teşekkürler.
Yemekler olağanüstüydü. Yalnız inanılmaz keyifle yediğim kimyonlu dana tavukmuş. <laughs> Bence kesinlikle bize yanlış anlamışmışız gibi olsun diye tavuk yazdıklarına inanıyorum.
Kimyonlu tavuk.
Kesinlikle danaydı.
Levrekti.
Artık damak.
Ay tamam, o biberiyeymiş o şey.
Damak konusunda uzmanlığıma inancım sıfıra indi.
Biberiyeymiş bak o yediğimiz.
Ama kimyon vardı yani, ondan en azından eminim yani. Soğan da vardı, ondan da eminim. Ama yani tavuk olduğuna hala inanmıyorum. Öyle yazıyor ama.